Evet, merhaba. Tost ekmeği yapacağız. Sütlü tost ekmeği. Bunun için gerekli malzemeler: ekmeklik unumuz var. 600 gram kullanacağım. Önceki tost ekmeğimde 450 gramdı çünkü kalıbımın boyu onun daha ufaktı. Bu ise yeni kalıbım, farklı bir kalıp. Bu 30 santimlik bir kalıp. Bu yüzden de 600 gram beyaz un kullanacağım. Ekşi mayalık un. 120 gram mayam var. Mayamı 40 gram maya, 40 gram un ve 40 gram su olarak sabah 10-11 gibi besledim. Şu an saat 6'ya geliyor, 5'e geliyor pardon. Yani bu şekilde hazır olur. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Burada 12 gram tuzum var. 12 gram zeytinyağı, 150 gram süt koyacağım. Kalanı ise suyla tamamlayacağım. Bu da 250 gram tahminime göre su olacak. Şimdi makineme koyacağım hepsini ve yoğuracağım. Tüm malzemeleri aynı anda ilave edeceğim. Böylece daha pratik olur sizler için de. Mayamızın hepsini ilave ediyorum. Zaten burada toplam 120 gram mayamız var. Genelde %20 maya kullanıyoruz ekmek yapımında. Burada da zaten 600 gram unum olduğu için %20'si 120 gram oluyor. Yine aynı şekilde %2'si de tuz olduğu için 12 gram tuzum var. Ve burada 12 gram zeytinyağı. Sütümü de ilave ettim. Süt hem de yumuşak güzel bir doku verecek. Ve 250 gram tahminime göre su. Bunun bir kısmını şimdi ilave etmiyorum. Çünkü tahmin ettiğim için 250 diye tarttım ama netleşince size tam söyleyeceğim. Şimdi yoğurmaya başlıyoruz. Önce kısıkta, düşük ayarda, daha sonra yüksek ayarda yoğurmaya devam edeceğim. Gördüğünüz gibi hamurum biraz katı. Yani benim tahminim doğru. Onun için 250'yi olduğu gibi ekliyorum. Ve şimdi artık biraz daha yavaşlayıp sonra hızlı bir şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Tahminen bir 5 dakika biraz hızlı ayarda yeterli olacak. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Gördüğünüz gibi gluten yapısı oluştu. Size göstereceğim. Bakın şu şekilde güzel açılması lazım ki açılıyor. Şimdi ben bu hamurumu yağlanmış geniş bir kaba alıyorum. Şu şekilde yağlanmış geniş bir kaba alıyoruz. Ve burada iki defa birer saat aralıklarla katlama yapacağım. 2 ya da 3 defa katlama yaparım. Daha sonra aynen bu kapla birlikte dolaba kaldıracağım.
İki defa birer saat aralıklarla katlama yaptım. Şimdi son katlamamı yapacağım. Şu şekilde katlama yapıyoruz. Kedi tutar gibi alttan bu şekilde içe doğru kıvırıyoruz. Artık hamurum bir saat daha dışarıda duracak ve dolaba koyacağım. Yarın sabah çıkaracağım. Hamuru sabah dolaptan çıkardım. Biraz yayılmış, az kabarmış. Şimdi oda sıcaklığına gelmesi için 2 saat şöyle dışarıda bekleteceğim. Sonra kalıba alacağım. Hamurumu dolaptan çıkarttım sabahleyin. Şöyle 2-3 saat dışarıda durdu. Biraz daha mayalandı. Kalıbımı alacağım. Kalıbımın ölçüsü bayağı büyük. 33 buçuk, hatta 33 diyelim. 33'e 10'a, evet 10 santim, 10'a 10. Evet 10'a 10, 33, 10, 10. Şimdi kalıbımı alacağım. Şöyle birazcık unluyorum, hafif, çok değil. Olduğu gibi hamurumu boşaltıyorum. Şöyle elimle dikdörtgen olacak şekilde şöyle eşit olarak şöyle açıyorum. Şu şekilde rulo yapıyorum. En basit şekillendirme ve kalıbımın içine yerleştiriyorum. Kalıpta zaten yapışmaz. Hiçbir şey sürmenize gerek yok. Bu şekilde bekletiyorum. Hava soğuksa kapalı fırın içine koyabilirsiniz. Sıcaksa dışarıda mayalandırabilirsiniz. Şu şekle gelene kadar, şu seviyeye gelene kadar dışarıda bekleteceğim. Ben kapalı fırına koyacağım çünkü şu an serin. Kapalı fırında şuraya, şu seviyeye gelene kadar bekleteceğim. Sabahleyin hamurumu çıkartmıştım. Gördüğünüz gibi şu seviyeye kadar yükseldi. Şimdi fırınımı ısıtıyorum. 230 derecede yarım saat ısıtacağım. 220 derecede bir 25 dakika kapaklı pişireceğim. Daha sonra kapağı açacağım ve 15 dakika kadar da 200 derecede pembeleşene kadar üstü pişireceğim. Alt üst ayarda pişirme yapıyoruz bu arada. Ekmeğim pişti. Fırından, kalıptan çıkarttım. Tel ızgara üzerinde soğuttum. Ve beze sardım. Kahvaltı için bir gün sonra dilimledim. Gayet güzel dokusu oldu. Tost ekmeği olarak, sandviç ekmeği olarak rahatlıkla kullanabiliriz. Deneyenlere afiyet olsun.